Memurluk. Memurluğu bence hiç anlatmasam da olur diye düşünüyorum. Memurluk zaten yani girmeden o memurluk sürecini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ondan sonra da işte son üniteyle beraber kapatmış olacağız. Şimdi kamu tüzel kişileri arkadaşlar, şunu bilerek yazdım unutmadan, belki söylemeyi unuturum diye. Çünkü bu 2-3 yıl önce alanda çıkmış sorudur. Bundan. Her zaman olanlar daha çoktur. Ve bu arada kitaplara yazdığımız kadar daha fazladır. Yani kitaba, hele genel kültür kitaplarına daha az yazıyoruz. Daha az yazılmıştır. Ben olsam olmayanları bilmek dersten dolayı daha önemli. Evet arkadaşlar, kuvvetle muhtemel idare hukukunun son videosudur diye düşünüyorum. Çünkü anlatacağımız çok da bir şey kalmadı. Yani en fazla belki bir tane daha videoya sarkıtırız da çok uzun olmasın bu da diye. Son iki konu kamu tüzel kişileri, yine çok karıştırdığınız, çok sıkıntılı olduğunu düşünüyoruz ama değil, merak etmeyin. Kamu tüzel kişileri, bir de memurluk. Memurluğu bence hiç anlatmasam da olur diye düşünüyorum. Memurluk zaten yani girmeden o memurluk sürecini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ondan sonra da işte son üniteyle beraber kapatmış olacağız. Şimdi kamu tüzel kişileri arkadaşlar, şunu bilerek yazdım unutmadan, belki söylemeyi unuturum diye. Çünkü bu 2-3 yıl önce alanda çıkmış sorudur. Hem idare hukuku kısmında hem anayasa hukuku kısmında karşımıza çıkabilecek bir şey. Çünkü anayasada yazıyor bu ve bu 2017 değişikliği arkadaşlar. Öncülü sorulmuştu. Alandaki her soruyu bilmek zorunda değilsiniz siz. Ben özellikle zaten bunun ayrımını çiziyorum size ama bu genel kültür sorusu olabilir çünkü anayasada yazıyor bu ve 2017 değişikliği. Bu öncülü sorulmuş bir soruydu. Yukarıdakilerden hangileriyle kamu tüzel kişiliği kurulabilir? Kanunla ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulabilir. Haberiniz olsun. Kamu tüzel kişiliği ne? Benim ilk önce bunun için yine birinci ünitede gördüm. Bakın temel atmışız aslında biz birinci üniteyle. Birinci ünitede gördüğüm kişiler kavramına geri dönmem lazım. Şöyle düşünün. Ben demiştim ki birinci ünitede kişiler ikiye ayrılır. Gerçek kişiler ve tüzel kişiler, hatırlıyorsanız. Gerçek kişi biz insanlar, tüzel kişiler kimlerdi? Kurumlar ve kuruluşlar. Yani kurum ve kuruluş derken size demiştim ben size tabela. Yani tüzel kişiden kastın tabela. Yani böyle bulunduğun yerden bak dışarıya. Bir cam, yani camdan dışarıya baktığında gördüğün bir tabela varsa o tabela tüzel kişidir aslında. Şimdi tüzel kişilikleri özel hukuktan doğan, kamu hukukundan doğan diye ayırıyorlar ve ben birinci ünitede size dedim ki arkadaşlar bakın, kamu hukukundan doğan tüzel kişileri, kamu tüzel kişilerini birinci ünite kapsamında bilemezsiniz. Bilmek için uğraşırsanız bence boşuna uğraşırsınız. Zaman kaybıdır. Çünkü kamu tüzel kişiliği idare hukukunun konusudur. Son üniteye kalsın, ben size orada anlatacağım demiştim. İşte oranın yeri geldi işte. Kamu tüzel kişisi. O zaman kamu kurum ve kuruluşu olmaz mı?
Yani bana kamu tüzel kişisi kimdir diye sorarsa öncelikli olarak Türkçesini düşünmem. Kamu tüzel kişisi ne demek diye düşünüyorsun çünkü. O zaman kamu tüzel kişileri. Bunlar o zaman benim için kamu kurum ve kuruluşları. Kamu ne demekti Melih?
Halk, biz.
Bizden bahsediyor değil mi? Kamudan. O zaman kamu tüzel kişileri, kamuya hizmet veren, yani halka hizmet veren binalar değil midir ya? Benim hizmet aldığım binalardan bahsedecek arkadaşlar kamu tüzel kişiliği. Özelliği olan kamu tüzel kişilerinin özelliği vardır ve halka hizmet için vardır. Bu sanki idari teşkilat tablosundan bir şeyleri de çağrıştırmalıydı bence size. İdari teşkilat tablosunu bir hatırlamanızı isteyeceğim. Şimdi tüzel kişilik deyince ben binadan bahsediyor olacağım. Mesela şöyle düşünün. Cumhurbaşkanı ki gerçek kişi ama Cumhurbaşkanlığı tüzel kişi, değil mi? Ya da atıyorum Dışişleri Bakanı gerçek kişi ama Dışişleri Bakanlığı derse tüzel kişi. TOKİ Başkanı. Gerçek mi tüzel mi?
Gerçek.
Gerçek. TOKİ.
Tüzel.
Çünkü binadan, tabeladan bahsediyorsunuz değil mi? Şimdi bunların arasında nasıl bir ayrım yapacağım? İdari teşkilat tablosuna döner gene. Şimdi idari teşkilat tablosunu özet bir çizeyim gene tekrar buraya. İlk açtığım kanat merkezden yönetim. İkinci açtığım kanat yerinden yönetim değil miydi? Değil mi? Böyle bölmüştük hatırlıyorsanız. Merkezden yönetimi kendi içerisinde başkent ve taşra diye bölmüştük. Kalemim gitmeden herhalde bitirebilirim diye düşünüyorum. Yerinden yönetim ise yerel yerinden yönetim ve hizmet yerinden yönetim diye ikiye ayrılıyordu. Tablo böyle değil miydi? Değil mi? Hizmet yerinden ne olabilirdi mesela? Çok girmedim ben bilerek.
Karayolları.
Karayolları Genel Müdürlüğü tabii değil mi?
Posta Teşkilatı.
Karayolları olabilir. PTT olabilir. Ondan sonra hastane olabilir, postane olabilir, üniversite olabilir, TRT olur, RTÜK olur, YÖK olur, TÜBİTAK olur. Gerçekten başka ne olabilir? Ya şu an aklıma gelmiyor. Orman Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü olabilir. Devlet Su İşleri olabilir, Devlet Hava Meydanları olabilir. Mesela BDDK olabilir. Bankacılık Denetleme Düzenleme, TMSF olabilir, Mevduat ve Sigorta Fonu. SPK olabilir, Sermaye Piyasaları Kurulu olabilir, Rekabet Kurumu olabilir. Yani böyle kurumlar birazcık böyle duydukça insan böyle bir ne oluyor ya diyesi geliyor aslında. O yüzden burada istediğim şey şu aslında kamu tüzel kişiliği ile alakalı. Ben bu kanadı açarken size bir hikayeyi boşuna anlatmadım. Ben ne dedim? İlk açtığım kanadı açarken dedim ki arkadaşlar merkezden yönetim başkent ve taşradan oluşur. Ama yetmez. Ben sonra yerel yönetime giderken sakınca olarak şunu görmüştüm, hatırlıyor musunuz? Halka hizmet veremiyorum. Yani iyi ama halka hizmet vermiyor. O zaman dedim ki ben bu tahtayı unutmayın. İlk açtığım kanadı devletin büyük başları için açtım. İkinci açtığım kanadı halka hizmet vermek için açmadım mı? Böyle dememiş miydik hikayelendirmede? Bu bilgiyi şimdi kullanma zamanı işte. Ne dedim ben? Tüzel kişi. Kurum ve kuruluş. Kamu tüzel kişisi, kamu kurumu. Kamu kurum ve kuruluşu. O zaman kamu kurum ve kuruluşuysa o zaman halka hizmet veren kurumlardan bahsediyorsak bu tarafta mıdır, bu tarafta mıdır?
Aferin, sen şimdi göz görmüyorlar seni Melih. Melih böyle yapıyor. Siz de böyle yapabilirsiniz bu arada. O zaman idare teşkilat tablosunun ana o en kalabalık, isterseniz internetten bakın, bir yerden kitaptan herhangi bir nottan takip ediyorsanız tabloyu ortadan ikiye bölüyorsunuz. Buradaki hiçbir kurumun kamu tüzel kişiliği yoktur. Buradaki kurumların tamamının kamu tüzel kişiliği vardır. Çünkü ben dedim ki burası devletin, burası halkın. Hatırlıyor musunuz? Yani teşkilatlanmada devletin organizasyonunu sağlayabilmek için, halka hizmet vermek için kanatlarsa o zaman burası devlet tüzeldir. Burası <laughs> kamu tüzeldir arkadaşlar. Aslında bu kadar kolaydır. Yani böyle baktığınızda uzun uzun bence bakmaya gerek yok. Ben olsam nacizane, ben olsam olmayanları bilirim. Çünkü arkadaşlar kamu tüzel kişiliği olmayanları bilmek bence bir tık daha kolaydır. Şöyle yapalım. Yine şurayı alayım, zaten görmüştünüz bunu. Şöyle yaptım. Şimdi ilk önce ben kamu tüzel kişiliğim, şu tablo şöyle bir kalsın, tamam mı? Bu böyle aklınızın bir kenarında. Bu arada devlet tüzel kişiliği tabiri çok fazla kullanılmaz. Sınavlarda karşınıza çıkabilecek bir şey değildir bu. Kamu tüzel kişiliği olmak ve olmamak diye bir tabir var sadece. Kamu tüzel kişisi değilsem neyim kısmının açıklaması devlet tüzel kişisidir. Yani burası arkadaşlar devletin olmazsa olmaz binası. Bunun seninle alakası yok. Burada devletin, yani devletin organizasyonunun, devletin oluşumunun şey gibi düşünün. Yani ilk önce devleti kurarsın, devletin ana teşkilatlanmasını sağlarsın, ondan sonra halka gidersin. Bu ana teşkilatlanmada kurduklarınız devlet tüzel, halka hizmet için gittikleriniz. O yüzden ilk önce bu kanadı açıp sonra bu kanadı açtım zaten. Bu yüzden burası devlet tüzel, burası kamu tüzeldir. Değil mi? Devlet tüzel tabirini çok kullanmamakla beraber kamu tüzel kişiliği olmayanlar diye kullanacaktır. Bakın şimdi kimlerin yok? Kamu tüzel kişiliği olmayanlar, tamam mı? Şimdi ilk önce unutma bir, İl Genel İdaresi ve ilçe idaresi arkadaşlar. İlk bunu bir unutmayın, tamam mıdır? Bir kalem değişikliği yapacağım. Şimdi arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı diyemezsiniz. Cumhurbaşkanı gerçek kişi. Adam tabela mı yani? Nasıl yapacaksınız? Çünkü tabela dedik biz tüzel kişiliklere, değil mi? Türkiye milletvekilleri değil hocam diyor. Milletvekili insan zaten. Milletvekili gerçek kişi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tüzel kişiyse o değildir diye kullanacaksınız. Artık bu ayrımı oturtun. Bütün bakanlıklar, bütün mahkemeler. Bu arada mahkemelerin büyüğü küçüğü umurumda değil. İlk derece, son derece, bölge idare, işte istinaf hiç umurumda değil. Bütün mahkemeler diyorsa aile mahkemesinin de yok. Ticaret mahkemesinin de yok. Ceza mahkemesinin de yok arkadaşlar. Danıştay'ın da yok. Anayasa mahkemesinde yok. Mahkeme namına ne görüyorsanız ilk veya istinaf veya son derece olarak bakmadan hiçbirinin yoktur. Bütün kuvvet komutanlıkları.
Arkadaşlar, Cumhuriyetle yönetiliyorsanız ve bu şekilde yani Cumhuriyeti gerçekten tam anlamıyla yönetiminize sirayet ettirecekseniz yasaması, yürütmesi, yargısı olmayan devlet olmaz. Ordusu genel olarak çok istisnai kullanılan İzlanda gibi çok istisnai kullanılan bir şeydir ama biz yani o kökenden de geldiğimiz için ırkta ordumuz olmazsa olmaz, kendimizi kötü hissederiz. O yüzden yasaması, yürütmesi, yargısı bunlar kuvvettir arkadaşlar. Bunlar hizmet değildir. Yargı hizmeti denmez. Yargı kuvveti, yargı erki denir. Yasama hizmeti mi diyorsunuz? Kanun hizmeti mi veriyor devlet sana? Yasamada meclis. Hayır. Yasama kuvveti diyorsunuz. Yasama erki diyorsunuz. O yüzden bunlar hizmet değildir. Ulaşımdır hizmet olan, eğitimdir hizmet olan, sağlıktır hizmet olan ama dediğim gibi yasama, yürütme, yargı bunlar hizmet değil, bunlar kuvvettir. Orduda gizli görünse de dördüncü, yani bizim üç tane kuvvetimiz var: yasama, yürütme, yargı, ama gizli Türkiye Cumhuriyeti'nin genel yönetiminde TSK'da aslında dolaylı olarak kuvvettir. Ve bu da bizim için tabii ki kamu tüzel kişiliği olmayanlarda. Başka kimin yok? Mesela kimin aklıma ilk ne geldi biliyor musunuz? HSK geldi benim, niye bilmiyorum. HSK'nın yok arkadaşlar. Sayıştay'ın yok. YSK'nın yok. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun. Milli Güvenlik Kurulu'nun yok. Devlet Denetleme Kurulu'nun yok. Ondan sonra başka ne gördük orada? Yeter bu kadar herhalde. Şu an en çok yani karşınıza çıkabilecekler bunlar. Şöyle bir bakar mısınız ya? HSK, Sayıştay, YSK, MGK, Cumhurbaşkanlığı, bakanlıklar, mahkemeler, TBMM. Arkadaşlar biz bunu idare hukukuna gelene kadar anayasa kısmında görmedik mi zaten? Derste gördüğünüz, yani bu zamana kadar gelene kadar benim anlattıklarımın hiçbiri kamu tüzel değildi zaten. Çünkü bunlardan herhangi bir hizmet almazsınız. Bunlar sizin için değil, devlet için var. Devletin varlığının göstergesidir bunlar. Devlet varlığının binasıdır. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığından hizmet alamazsınız siz. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hizmet vermek için değil, o devletin göstergesidir. Bakanlıktan almazsın. Yani şöyle düşün. Sana Milli Eğitim Bakanlığı mı hizmet veriyor, üniversite mi eğitim hizmetini veriyor? Hangisine hizmet aldın?
Üniversite.
Üniversiteden aldın. Sana Sağlık Bakanlığı mı hizmet veriyor, hastane mi hizmet veriyor?
Hastane.
Bir varlıktır. O onun göstergesi olmak zorunda. Çünkü o yüzden iki kanada bölündük. Niye bölsünler yoksa? O yüzden diyor ki böyle bir durumda o zaman Milli Eğitim Bakanlığı devlet tüzel. Ha, o zaman üniversiteler, okullar o zaman kamu tüzeldir. Sağlık Bakanlığı devlet tüzel. Çünkü bütün bakanlıklar dedim zaten. Ama hastane kamu tüzeldir. Hizmet almıyorsunuz arkadaşlar. Burada yani ben olsam dediğim gibi yani şurası zaten derste gördükleriniz ya bu zamana kadar. Derste gördüklerinizin yok kamu tüzel kişiliği. Üstüne bir iki tane daha ekleyeceksiniz. Bunların kamu tüzel kişiliği yok. Geriye kalanları at gitsin. Geriye kalanları niye çok olanı ezberliyorum ben? Madem bir şey ezberlemek istiyorsunuz. Yani ezberim çok kuvvetli, ikisini de ezberleyeceğim diyorsanız siz bilirsiniz ama yani zaman kazanmamız lazımsa ben olsam daha pratik olanı tutardım aklımda testli sınav nasılsa diye. Şimdi şuna dikkat ediyorsunuz. Aşağıdayım ama kameraya çok güveniyorum. O yüzden aşağıya yazmakta çekinmiyorum. Kadrajdan çıktığımın farkındayım, hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar en çok kullandıkları bir, Genelkurmay Başkanlığı.
Genelkurmay Başkanlığı'nın kamu tüzel kişiliği olmaz. Kamu tüzel kişiliği olamaz çünkü Genelkurmay zaten kuvvet komutanlığı değil mi ya? Şuradan dolayı çıkar zaten ama bir daha görürsünüz. Diyanet İşleri çok karışır. Diyanet İşleri Başkanlığı kamu tüzel değildir arkadaşlar. Çünkü kamu tüzellerde özerklik vardır. Dini serbest bırakamazsınız. Laik de olsanız kesinlikle devlet kontrolünde olması lazım. Bilmiyoruz ki bu fazla hoşgörünün nasıl bir zıvanadan çıkartacağını. Onunla uğraşmak istemediği için kesinlikle senin kontrolünde olması lazım. O yüzden Diyanet İşleri halkın değil, yani kamunun değil devletindir arkadaşlar. Ve en çok kullandıkları Emniyet Genel Müdürlüğü. Arkadaşlar her karakol, her emniyet müdürlüğü, ilçe ya da il emniyet müdürlüğü kendi kafasına göre karar mı versin? Hepsi başka bir şey mi uygulasın istiyorsunuz? Hayır. Neden? Çünkü o biraz özerkliğe gider. Ama özerk olamazsın diyor kamu tüzel kişisi değil. Devletin içerisindesin sen çünkü. Genel kurallar çerçevesinde gitmek zorundasın. O yüzden burada en çok kullandıkları bir, aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği vardır yoktur sorularının dediğim gibi en fix karşılaşacağınız ihtimalleri. İl genel ve ilçe idaresi bu tarafta olduğu için unutmamam lazım. Onu o yüzden başa yazdım. Sonra derste duyduklarını yapıştır şıklara. Cumhurbaşkanlığı bilmem ne bakanlığı, bilmem ne mahkemesi, bilmem ne komutanlığı, HSK, Sayıştay, Milli Güvenlik Kurulu, Devlet Denetleme Kurulu. Zaten derste duydum ben değil mi? Bunları yapıştır geç. Sonra ekle. Şu üçlüyü çok kullanırlar. Çok var ama genel kültür öğrencisi olmanın artısını kullanırsınız. Genelkurmay Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün arkadaşlar kamu tüzel kişiliği yoktur. Yine de kamu tüzel kişiliği olanları bir görelim derseniz. Biraz kötü kestim ama olsun, idare edin. Kamu tüzel kişiliği olanlar diyorum bu kez. İl Özel İdaresi, belediye, köy, TRT, üniversite ve Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu ve mesleki birlikler. Bir şey göstereceğim, o yüzden bunları verdim. Mesleki birlikler odalar, barolar, borsalar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şey odası, bir şey borası yalnız, <laughs> barosu dedi ya da borsası dedi. Mesleki birlikleri alabilirsiniz. Şimdi bu taraftakileri sayacağım ama ekleme yapacağım. İl Özel İdaresi, belediye, köy, TRT, üniversite, Atatürk Dil ve Tarih Kültür Yüksek Kurumu ve mesleki birlikler devam ediyor. Daha neler var biliyor musunuz? Burada niye kestim? Söyleyeceğim sonra. Mesela YÖK, mesela RTÜK, mesela TÜBİTAK. Dediğim gibi mesela karayolları, Devlet Demiryolları, Devlet Hava Meydanları, Vakıflar Genel, Orman Genel, Hastane, Postane, SGK, İşkur, Çaykur, SPK, BDDK, TMSF, Rekabet Kurumu. Gidiyor gidiyor. Niye biliyorum ya ben bunları? Yani kafanız çok karışır arkadaşlar. Yani ben olsam, yani nacizane. Zaten baktığınız herhangi bir notta da göreceksiniz kamu tüzel kişi olanlar ve olmayanlar ayrımından. Her zaman olanlar daha çoktur. Ve bu arada kitaplara yazdığımız kadar daha fazladır. Yani kitaba, hele genel kültür kitaplarına daha az yazıyoruz. Daha az yazılmıştır. Ben olsam olmayanları bilmek dersten dolayı daha önemli, daha kolay daha doğrusu. Kamu tüzel kişiliği olmayanlar il genel idaresi, ilçe idaresi, yasama, yürütme, yargı, ordu topladım direkt değil mi? Bunların yok. Diyanet, emniyet, bir de genelkurmay. Kapattın zaten kamu tüzel kişiliği olmayanları bilmek o yüzden daha kolay. Şurada her ne kadar soru gelmemiş olsa da özel bir soru kalıbı var. Bu arada genel kültürde gelmedi. Alancı arkadaşlar tabii ki banko bilmek zorundasınız. Kamu tüzel kişiliği olanlar, bu arada dedim ki ben seçtim içinden şu an. Yani en çok şıklarda görecekleriniz bir sürü var çünkü. Maviyle ve siyahla diye bölmemin sebebi şu. Kamu tüzel kişiliği arkadaşlar, şurada gördükleriniz kamu tüzel kişiliği anayasadan kaynaklanırken şuradaki gördüklerinizin kanundan kaynaklanır. Alan öğrencilerinin bilmek zorunda olduğu bir soru kalıbıdır. Bence genel kültür öğrencisi çok bilmesine gerek yoktur bunu ama yine de siz bilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği anayasada geçer? Hangisinin kamu tüzel kişiliği anayasadan kaynaklanır, kaynaklanmaz ve hangisinin kamu tüzel kişiliği kanundan gelir gibi bir soru kalıbıyla karşılaşırsınız. Denemeler yine soru bankalarımız doludur bunlarla. Şu gördüğünüz arkadaşlar şuraya kadar kestiğim il özel, belediye, köy, TRT Üniversite ve Mesleki Birlikler ve Atatürk Kültür Dil Tarihi Yüksek Kurumu anayasada, yani bu kurumların bunlar anayasa metninin içerisinde açtığınızda bunlar kamu tüzel kişiliğidir yazar. Ama anayasada sadece bunlar yazıyor. Anayasanın dışında herhangi bir kanun veya bazılarının kendi kanunları var. Kanunlarında açtıklarında aslında baktığınızda görüyorsunuz ki arkadaşlar kamu tüzel kişisi. O zaman şöyle bir ayrım çıkıyor. Anayasada adı geçen kamu tüzel kişileri, kanunda adı geçen kamu tüzel kişileri. Burada genelde kullandıkları YÖK'tür. Haberiniz olsun. Çok fazla kullanırlar bunu. Aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişi anayasada geçmez? Hangisi kamu tüzel kişisi değildir kısmına bu tarafa bakıyorum ama bu da bir de başka bir soru kalıbı. Hangisinin kamu tüzel kişiliği anayasada geçmez dediklerinde genelde YÖK'e atmışlardır. Yine vatandaşlık ya da genel kültür sorusu olacaksa bence çok ekstraya inmemeleri gerekiyor. Ufak bir şey hem alan öğrenciler için hem de bize sorarlarsa arkadaşlar, iki tane şeyin altını çizmekte fayda var burada. Sonradan kurulmuş kurumlar oldukları için. Bir, Kamu Denetçiliği Kurumu, iki, Cumhurbaşkanlığı ofisleri.
İkisinin de kamu tüzel kişiliği vardır. Bunu böyle bir kenarda aklınızda tutarsanız çok sevinirim. Sorarlar mı bilmiyorum. Yani alan kısmında ve kurumlar sınavında muhakkak karşımıza çıkar, şıklarda çok kullanırlar bunu ama bu ikisi genel kültürde sanki bir bilsek iyi olabilir gibi geliyor bana. Eğer sorarsa buradan hiç soru gelmemiştir ama belki gelebilir. Kamu Denetçiliği Kurumu'nu ben anayasada gördüğüm için korkuyorum. Kafanız karışmasın diye. Ne olur bunu bir not olarak alın bir yere. Kamu Denetçiliği Kurumu, hani kamu ombudsmanlık falan demiştim hatırlıyorsanız. Kamu Denetçiliği Kurumu arkadaşlar TBMM'ye bağlı olarak çalışır. Çalışmış olmakla beraber kanuna göre kendi kanunu vardır. Kanuna göre kamu tüzel kişiliği vardır. Ne olur bir kenara yaz. 2 Cumhurbaşkanlığı ofisleri. 4 tane Cumhurbaşkanlığı ofisi vardır. Yine çıkartılan bu düzenlemelerle beraber normlarda Cumhurbaşkanlığı ofislerinin de kamu tüzel kişiliği vardır. Bu ikisini bir aklınızın kenarında tutuyorsunuz. Hadi kamu tüzel kişiliği bitireyim. Bu birazcık şey olsun. Öncekiler çok uzundu. Bu burada bir bitsin. Son kısım biraz memurları konuşup kapatalım.